Merhaba sevgili genç kardeşlerim. Bu videoyu özellikle 18-30 yaş arası genç arkadaşlarım için hazırladım. Çünkü sizler daha yolun başındasınız ve benimle kıyaslandığınızda daha fazla fırsat ve imkana sahipsiniz. Size rehberlik ve önderlik edecek yatırımlarınıza şimdiden başlayabilirsiniz. Böylece 10 yıl sonra ciddi anlamda servet sahibi ve finansal özgürlüğünü kazanmış bireyler olabilirsiniz. Bir gecede ya da bir ayda zengin olma fikrini önce bir aklınızdan çıkartın. Kumar oynayarak zengin olma fikrini de aklınızdan çıkartın. Zengin olmanın tek yolu uzun vade yatırımdır arkadaşlar. Bunu benim burada 200'den fazla bu konuyla ilgili videom var. Hepsinde aynı şeyi anlatıyorum. 3 aşağı 5 yukarı. Şu da yanlış. Ya bir evim olsun, bir de arabam olsun şeklinde kendinizi kısıtlamaya da gitmeyin. Çünkü daha da fazlasına sahip olabilirsiniz. Hepsini anlatacağım. Yeter ki sabırlı ve belli bir düzen dahilinde yatırım yapın. Araba almak zaten en son yapacağınız iş olsun. Çünkü araba size kardan çok zarar getirecektir. En önemlisi de 40 yaşından sonra aklınız başınıza gelmesin. Benim aklım başıma 40 yaşından sonra geldi ama siz öyle yapmayın. Fakat şu da bir gerçek. Hayatta aslında 40 yaşından sonra başlıyor. 40 yaş ve sonrasını daha güzel yaşamak için şimdiden yatırıma başlamanız gerekiyor ve insana zaten asıl para da gelecekte lazım olacaktır. Dedim ya araba almak masraftır diye. 10 yıl önce sıradan bir otomobil parası ile Hektaş veya Sasa hissesi almış olsaydınız ya da benzeri bir hisse, Ford da Otosan da olabilir, Froto. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece örnek olarak söyledim. Yani dediğim şekilde yapmış olsaydınız 10 sene sonra hem eviniz hem arabanız hem de artı elinizde fazladan paranız, sermayeniz olacaktı. Ve bunu yapmak inanın hiç zor değil. 5 yıl, 10 yıl belki bize uzun bir süre gibi gelebilir ama benim şurada mıydı? Çıkmaz Sokak romanımda da diyor ya, bir gün çok uzundur ama bir ömür çok kısa. Aynı şekilde bu zaman bir bakmışsınız ki göz açıp kapayıncaya dek gelmiş geçmiş. Şimdi sen belki de bu sene üniversiteye başlayacaksın. 4 ya da 5 sene okul okuyacaksın. Bana şunu diyebilirsin. Abi benim cebimde hiç param yok.
Ben de sana şunu soruyorum. Ya aylık 100 lira da mı ayıramıyorsun? Bunu yapabilirsin. Bir üniversite öğrencisi bile hiç değilse aylık 100 lira bir şekilde artırabilir. Sen bununla başla yatırımına ve sakın bu meblağı az olarak görme. Sen buna başladığın anda zaten o bilince erişmiş olacaksın ve gerçekten bir şeyler kazanmaya başladığını fark edeceksin. Bunu yapınca da aylık 100 lira olan birikimini bir şekilde 200 liraya çıkarmaya çalışacaksın. Bu doğal olarak gelişecek ve günün sonunda sen yani ömür boyu üniversite okumayacaksın. 4 sene sonra bir bakmışsın ki okul bitmiş, iyi kötü bir işe girmişsin. Her genç bu şekilde yaparsa emin olun ülkede toptan kalkınmış olacak. Çünkü toplumsal kalkınma sadece ve sadece bireysel kalkınma ile mümkündür. Kendi geleceğin tamamen senin elinde. Bunu hiçbir zaman unutma. Türkiye'deki değerli şirketlere yatırım yaptığında aynı zamanda kendi geleceğine yatırım yapmış oluyorsun. Dediğim gibi kendinizi bir evim olsun bir de arabam olsun şeklinde asla kısıtlamayın. Sen yatırımını yap ve bu yatırımlarla büyümeye devam et. Emin ol, arabanın da evin de en kralı senin ayağına gelecek. Ne istiyorsan ayağına serilecek ama inanç ve sabırla satın almış olduğun hisseleri biriktirmen gerekiyor ve 10 sene boyunca da almış olduğun hisse senetlerini satmaman lazım. Bu konuda kendi kendine söz vereceksin ve 10 senenin sonunda mutlu sona ulaşacağından emin olacaksın. Hisse senedi aldığın zaman o şirketlere ortak oluyorsun. Hani üniversiteden mezun olduğunda şunu diyebilirsin. Keşke Türk Hava Yolları'nda bir iş bulsam. İş bulmayı geçtim. Sen o şirkete ortak oluyorsun. Olaya bir de bu yönden bakmak da gerekiyor. Ve borsa bir oyun yeri değildir. Bir yatırım yeridir. Siz hisselerinizi biriktirerek geleceğinizi biriktirmiş oluyorsunuz. Mesela şöyle yapabilirsin. Kendine önce 20-30 tane bir hisse seç. Ben de böyle yapıyorum. Bu hisselerin geçmiş 10 yılda para kazandırmış mı? Bu şirketlerin son 10 yıllık grafiklerine bakacaksın. Eğer bu şirketler geçmiş 10 yılda doğru dürüst para kazandırmamışsa büyük ihtimal pek sizin işinize yaramaz. Geçmişe bakmak bu açıdan önemlidir. Seçmiş olduğun o 20-30 şirket arasından bu şekilde olanları eleyebilirsin.
Eğer 10 yıldır düzenli ve sürekli artış halinde ve prim üretmeye devam eden şirketler iseler onlardan kendinize 8-10 tane seçebilirsiniz. Ve değer kaybı yaşarsanız da bunu umursamayın. Hiç tereddüt etmeyin. Altını çöpe atsan değerini kaybeder mi? Ülkemizdeki değerli şirketler de böyledir. Mutlaka bazı düşüşlerden sonra olacak bu düşüşler fazlasıyla yükselmeye devam edecektir. Şimdi gelin işi pratiğe dökelim. Gerçekten ben bu söylediklerimde haklı mıyım, haksız mıyım? Bunu beraber değerlendirelim. En az 5 yıl ya da 10 yıllık bir yatırım yapacağız. 20 yaşında bu işe başlayan birisi 30 yaşında emekli olabilir. Ya da sen 30 yaşında başladın bu işe, 40 yaşında emekli olabilirsin. Veya benim gibi 40 yaşında başladıysan 50 yaşında emekli olabilirsin. Bana EYT çıkmadı diye üzülme. Bunu yapmanın yolu ne demiştim? Uzun vade hisse senedi almakla mümkün olacaktır. Başka yolları da var. Başka yollarını başka videolarımda anlattım. Bugün borsa üzerinden gideceğim. Borsa üzerinden bunu anlatacağım. Öncelikle 10 senede 1000 dolarımızı 20 bin, 30 bin dolar yapabilir miyiz? Buna bir bakalım. Ben sizler için bunu araştırdım. 17 Nisan 2013 tarihinde, yani 10 sene önce 1 dolar 1 lira 78 kuruşmuş. Aynı tarihte bir adet Hektaş hissesi 0 lira 10 kuruşmuş arkadaşlar. Yine aynı tarihte bir adet Sasa hissesi 0 lira 15 kuruşmuş. 10 yıl önce 1000 dolar ile Hektaş hissesi alsaydım ne ederdi? 1000 dolar eşittir 1780 lira. 1780 lira ile ben 17.800 adet Hektaş hissesi alabiliyordum. Şimdi Hektaş hissesi şu anda ne oldu? 28 lira 40 kuruş. Yani benim şu an 505.520 lira falan oluyor. Onu da bugünün dolar kuruna böldüğümde 26.111 dolar ediyor. Yani ben bu yatırım ile dolar bazında 26 misli kar elde etmişim. 1000 dolarımı 10 sene içerisinde 26.111 dolara çıkarmışım. Aynı işlemi Sasa ile yapalım. 10 sene önce 1000 dolar eşittir 1780 liraydı. 1780 lira ile ben 11.900 adet Sasa hissesi alabiliyordum. Şimdi Sasa hissesi ne oldu?
108 lira 60 kuruş. Yani benim şu an 1 milyon 292 bin 340 liram oluyor. Onu da bugünün dolar kuruna böldüğümde 66.750 dolar ediyor. Yani ben bu yatırım ile dolar bazında 66 misli kar elde etmişim. 1000 dolarımı 10 sene sonra 66 bin dolara çıkarmışım. Bunlara temettü ödemesi de eklemedim. Gerçi Sasa çok fazla temettü ödemesi yapan bir şirket değil. Sasa'da yok gibi bir şeydir bu. Ama Hektaş o konuda daha iyi. Peki bu hedefe nasıl ulaşırız? Şimdi bir fedakarlık yapmamız gerekiyor. Ya yediğinden içtiğinden kısacaksın. Ya giydiğinden kısacaksın ya da başka bir fuzuli masrafından kısacaksın. Aylık 1000 lira bu iş için ayırdığımızı düşünelim. Şimdi asgari ücretle çalışıyorsun ve her ay buraya ben gerçi 1080 diye yazmışım. 1080 lira ayırmak diye yazmışım. Bunu da günlük sigara fiyatına göre oranlamışım sanırım o yüzden. 1080 lira şimdi ayırdın her ay. Tabii her sene asgari ücret artışı ile doğru orantılı olarak birikim ayırman lazım. Yani bir sonraki sene daha fazlasını ayırman gerekiyor. Bu şekilde yaptığında 10 yılda dolar olarak 6694 dolar biriktirmiş oluyorsun. Peki Hektaş'ın getirisi neydi? Dolar bazında 26 misli kazandırmıştı. Sasa dolar bazında 66 misli kazandırmıştı. Ama şöyle bir handikap var. Ben kademeli alım yapacağım için bu kazancın ortalamasını almam gerekiyor. Çünkü hani ben bu işe ilk başladığımda tümden parayı yatırmıyorum. Aylık gidiyorum. Çünkü ben tüm parayla bir anda hisse alımı yapmıyorum. Bunu 120 ay vade diyelim. 120 ay vade ile bu işi yaptığımızı düşünelim. O yüzden bu kazancı ikiye bölmem gerekiyor. Bunu yapınca da Hektaş'tan 13 misli, Sasa'dan 33 misli kazanç elde etmiş oluyorum. 13 ve 33'ün de ortalamasını alınca ne ediyor? 33, 13 daha 46. 2'ye böl 23. 23 misli kazanç ama dolar bazında. Böyle bir kazanca başka şekilde ulaşman çok zor olacaktır. Hesap ortada arkadaşlar. Asgari ücret alıyorsan onun işte 8'de birini ayırarak deyip, hatta daha da azını bir köşeye koyarak böyle müthiş kazançlar sağlamanız mümkün. İlk önce yapmanız gereken bir şekilde tasarrufa başlamanız. Paradan para kazanmaya çalışmayın. Borsada al-sat yaparak bu hedefe ulaşamazsınız. Tam tersi elinizdekileri de kaybedersiniz.
Normal maaşlı bir işte çalışıyorsanız güzel bir şekilde işinize devam edin. Maaşlı işte çalışırken de bu yatırımlara yönelebiliyorsunuz. Elinizdeki sermayeyi paradan para kazanma şeklinde kullanmayın. Benim etrafımda hem akrabalarımdan hem de arkadaşlarımdan borsada pişmanlıklar yaşayan kişiler var. Ben de bir profesyonel değilim sonuçta. Bir kez daha burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Zikretmiş olduğum hisseleri bir örnek olarak verdim. Bu bahsetmiş olduğumuz sistemde borsa düşmüş, çıkmış. Biz bununla ilgilenmiyoruz. Bunlar bizi hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Biz sadece ve sadece yatırımımıza bakıyoruz. Hepinize tekrardan bol kazançlar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.